Merhaba, bugün sizinle Bingöl'den gelen e, son deprem haberlerine ve uzman yorumlarına biraz daha yakından bakacağız.
Evet, merhaba.
Elimizde hem olayın detayları var hem de Profesör Doktor Naci Görür'ün önemli bir değerlendirmesi. Yani amacımız bu dört nokta üçlük sarsıntı ne anlama geliyor, neden dikkat çekiyor onu anlamak biraz.
Hı hı.
Şimdi olay şu, yirmi dokuz Mayıs Perşembe akşamıydı, saat tam yirmi on dört. Bingöl'ün Kiğı ilçesinde dört nokta üç büyüklüğünde bir deprem oldu.
Evet.
AFAD verilerine göre yerin yaklaşık on üç buçuk kilometre derinliğinde meydana gelmiş.
Evet, on üç nokta elli altı kilometre. Orta derinlik sayılabilir.
Sevindirici olan ilk gelen bilgilere göre herhangi bir olumsuzluk yok. Yani can veya mal kaybı yaşanmamış.
Çok şükür, evet. Bu büyüklükte genelde yıkım beklenmez zaten ama yine de önemli bir haber.
Bingöl Valisi Ahmet Hamdi Usta da hemen sosyal medyadan bir açıklama yapmış, değil mi? Kendilerine ulaşan bir kayıp bilgisi olmadığını, e, AFAD ve jandarma ekiplerinin sahada olduğunu belirtmiş.
Evet, evet, teyit etti. Çalışmaların devam ettiğini söyledi. Özellikle Kiğı merkez ve köylerde hasar tespiti yapılıyormuş.
Tamam, buraya kadar aslında hani standart bir deprem haberi gibi duruyor belki. Ama işin sismik tarafına, yani uzman yorumuna bakınca durum biraz daha ilginçleşiyor sanki.
Kesinlikle öyle. İşte tam bu noktada Profesör Doktor Naci Görür'ün yorumu devreye giriyor.
Evet.
Görür bu depremin büyük ihtimalle Yedisu fay zonu içerisinde meydana geldiğini söylüyor. Bu çok önemli bir detay.
Yedisu fayı, neden bu kadar önemli bu fay?
Şöyle açıklayayım, Yedisu fayı Türkiye'nin en önemli sismik boşluklarından biri olarak kabul ediliyor. Yani bu ne demek?
Hı hı.
Uzun zamandır büyük, yani yıkıcı bir deprem üretmemiş ve üzerinde ciddi miktarda enerji, yani stres biriktirdiği düşünülen bir fay hattı bu.
Anlıyorum. Yani aslında uyuyan ama potansiyel olarak tehlikeli bir bölgeden bahsediyoruz.
Tam olarak öyle. Bu tür dört nokta üç gibi hani orta büyüklükteki depremler bile özellikle böyle kritik bir zon üzerinde olduğunda bize bir şeyler anlatır.
Ne gibi mesela?
Şey gibi, bölgedeki stres alanında bir değişim olduğunu gösterebilir. Hatta Görür'ün de ima ettiği gibi belki de mevcut gerilimi bir miktar daha artırmış bile olabilir. Yani bu küçük sarsıntı o büyük fay üzerindeki enerji durumunu etkileyebilir.
İlginç. Yani tek başına belki çok yıkıcı değil ama bulunduğu yer itibariyle bir sinyal niteliği taşıyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Bir gösterge olarak okunabilir. Fayın hala aktif olduğunun, enerji biriktirdiğinin veya stresin belki de yer değiştirdiğinin bir işareti olabilir.
O zaman özetlersek, e, ilk bakışta hasarsız atlatılmış orta büyüklükte bir deprem var elimizde.
Evet.
Ama daha geniş resimde bu sarsıntının yeri, yani Yedisu Fayı gibi çok kritik, enerji biriktiren bir zon üzerinde olması uzmanların dikkatini çekiyor. Bölgedeki durumu daha yakından izlemelerine neden oluyor.
Kesinlikle. Bu tür olaylar o büyük resmi anlamamız için önemli parçalar.
Bu hızlı ama önemli incelemede bizimle olduğunuz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi bazen hasar olmasa bile küçük bir sarsıntı yerin altındaki hareketlilik ve potansiyel riskler hakkında bize çok şey fısıldayabiliyor.
Evet, yer bilimleri böyle bir şey. Sürekli bir dinamizm var.
Belki de aklımızda kalması gereken soru şu. Bu dört nokta üçlük deprem acaba Yedisu Fayı'nın yakın gelecekteki davranışları hakkında bize başka ne gibi hani küçük ipuçları veriyor olabilir? Bunu düşünmek lazım.